Ölü Canlar romanı, Gogol deyince hep e, bu akla gelir öncelikle. İşte Müfettiş adlı oyunu gelir. Sonra Dikanka Akşamları adını verdiği öyküleri, Petersburg öyküleri, böyle bir sıralama yapabiliriz. E, çok kısa bir ömrü olmuş. bin sekiz yüz dokuz bin sekiz yüz elli iki. E, tıpkı Lermontov, hatta Pushkin gibi, ki Pushkin onun e, önünü açan yazarlardan, şairlerden biri. E, çok kendine özgü bir e, yazar. Yaşamına baktığınızda onu görüyorsunuz. Ama e, daha çok Ölü Canlar ki bin sekiz yüz otuz altıda yazmaya başlıyor. bin sekiz yüz kırk ikide bir bölümünü yayınlıyor. Bir bölümünde yakıyor açıkçası. Böyle delirium zamanları, anları da olan bir yazardan söz ediyoruz. Şimdi benim onun Ölü Canları'yla karşılaşmam şu basımı olan Varlık Yayınları'nın bu kitabıdır. Bu ortaokulda okudum. Bir kış günü Erzurum'da. Bu ruhumu böyle derinden sarsaladı diyebilirim. Belki bu kadar yıldır, elli küsür yıldır bu kitabın kitaplığımda böyle elimin altında, başucumda durması, kutsal bir kitap gibi olması da biraz buna bağlı. Bugün okuduğumda aynı hazzı alıyor muyum? Ee, ilk okuduğumdaki izlere dönüyorum. Artık bugünün okuru olarak belki orada söylediği birçok şey beni aşmış ya da ben aşmışım. <clears throat> Ama birazdan size <clears throat> Ölü Canlar romanının son bölümünden uzun bir paragraf okuyacağım. Ee, salt bu okuyacağım bölümü yazmış, yazdığı için bu romanı yazmış olması bile tek başına yeterli diyebilirim. Zaten bu okuyacağım bölümde de biraz e, Gogol'ün hem düşünce yapısını, hem ruhsal yapısını, hem de bir yurdun yazarı olma düşüncesinin ne anlama geldiğini görürüz. Çünkü Çiçikov'un öyküsü, romanda anlattığı dramatik bir öyküdür. Aslında Rusya'nın öyküsü. Maxim Gorki der ya, edebiyatçı toplumun ruh mühendisidir. Aslında bir anlamda Gogol de bunu yapıyor.
Demin dedim ki toplumun rengini yansıtma bilinci ön planda bir yazar. O anlamda her ayrıntıya özen gösteriyor. Her kesimin, yani toplumun farklı sınıflarındaki insanların gerçekliğini anlatırken aslında toplumu anlatıyor. Rus toplumunu, Çarlık toplumunu. Evet, marazidir, hüzünlüdür. Şeytana kafa tutan bir edası vardır ki Çiçikov'da bu yer yer karşımıza çıkıyor. Ki kendi hayatında da işte bir açlık grevine giriyor ve o ölümünü de hızlandıran bir şeydir. Cinnet geçirdiği bir zamanda başlıyor bu şey, e, açlık grevi ve onun e, kaput, yani palto, burun gibi metinleri vardır, öyküleri. E, hatta hep Rus yazarları onu söyler. Biz e, Gogol'ün paltosundan çıktık. Kendi burnunun uzunluğunu da e, gene burun diye bir öyküde ironik bir şekilde e, onu da anlatır. Gogol sıra dışı da bir yazar aynı zamanda. E, ölü köleleri satın aldığı ortaya çıktığında e, kasabada çıkan e, keşmekeşi böyle parodik bir şekilde anlatmış olması da e, bize e, Cervantes'in Don Quixote'unu <laughs> biraz çağrıştırır. E, bizim edebiyatımızda da Gogol'ün e, yapıtlarının, yazarlığın etkileri vardır. E, ilk akla Aziz Nesin geliyor ama bence daha çok e, Orhan Kemal'in e, Murtaza'sı ve Müfettişler Müfettişi ve Üçkağıtçı, ki birbirinin devamıdır o iki roman. Üçkağıtçı ve Müfettişler Müfettişi. Bir anlamda aslında Gogol'ün Ölü Canlarına nazire olarak yazılmış diyebiliriz. Birebir onu taklit ettiğini söylemiyorum ama e, Orhan Kemal'de Müfettişler Müfettişi ve Üçkağıtçı romanlarında e, insan üzerinden toplumsal yapıdaki işte tıpkı Gogol'ün burada anlattığı gibi rüşvet, dolandırıcılık, sahte kimlikle müfettiş olarak ortada gezinen insanların buna inanmış olması, aynen e, şeyin e, Gogol'ün Müfettiş Öyküsü'nün şey oyunundaki gibi baktığınızda aslında Rus edebiyatının bizim edebiyatımız üzerindeki etkileri ta e, Gogol'e kadar, Puşkin'e kadar gidiyor. E, sıra dışı bir anlatıcı. E, özellikle onun o sıra dışı anlatıcılığını yalnızca e, Ölü Canlar romanında bulmayız. E, işte bu Dikanka yakınlarında bir köyde akşamlar, bu buradaki öyküleri, Petersburg öyküleri ve tabii ki oyunu Müfettiş Bir Delinin e, Hatıra Defteri ve e, Ölü Canlar. Şimdi Ölü Canlar'ı önemseten aslında salt Rusya'nın o yozlaşmasına, çürümesine tutulan aynadan öte getirdiği anlatım tarzı, tutumu, bir tür ironi ve parodiyi, bir anlamda dramı buluşturmuş olması. Şimdi zaman zaman onun romanları, şey, bu romanı ve öyküleri üzerine yazdığım yazılara arada bir dönüp baktığımda şey bir yazımda mesela Ukrayna'da çoğunlukla Provence dilinin konuşulduğu bir kasabada doğuyor ve ilk yolculuğu da, uzun yolculuğu da Petersburg'a yapıyor ve Petersburg'u anlamak için yazdığını söyleyebiliriz ki annesine yazdığı bir mektupta da bunu söylüyor zaten. Diyor ki Petersburg ne Avrupa başkentlerine ne Moskova'ya benziyor. Bence her kent her yönüyle içinde yaşattığı insanların özelliğini de taşır. Oysa Petersburg'da bu damgayı göremezsiniz. Yabancılar bizim geleneklere uyarak bizden olmuşlar. Rusya ise yabancılara öykünmüş. Ne kendilerine ne de yabancılara benziyorlar. Kentte görülmemiş bir suskunluk egemen. Halkın ruhunda hiçbir coşku eseri görülmüyor. Herkes bürolarda çalışıyor ancak kendi işinden söz ediyor, yönetim işlerinden. Meslektaş ilişkilerinden başka söz yok. Miskince işler, küçük ihtiyaçlar bu insanların yaşamında sanki her şeyi tırpanlamış, ezmiş. İşte aslında Petersburg öykülerini okuduğunuzda bu mektubunda anlattığı gerçekliği birebir Burun, Palto, Nevski, Neva Bulvarı öykülerinde görüyoruz. Yani Bir Delinin Hatıra Defteri. Taras Bulba tarihi bir romandır. Tarihsel bir kahramandır. Onu da altını çizeyim o romanının da ki onun filminde yapılmıştır. Hollywood tarafından Yul Brynner başrolü oynamıştır. Aslında bir e, Ukrayna hikayesidir e, Taras Bulba. Sonra işte Petersburg öyküleri, Kaput Burun, Fayton, Neva Caddesi. E, şimdi e, belki de e, şeyin e, Gogol'ün e, yazarlığının e, günümüzde en iyi tanımını yapanlardan biri de Carlos Fuentes. Fuentes'in e, onun üzerine yazdığı uzun bir inceleme var. Orada bir yerde diyor ki değişim Dildeki ve gerilim halindeki edimlerin garipliği sözüm ona bayağı iğrenç aşağılık temalar. Gogol'ün konularını oluşturur. Aynı zamanda da paramparça olmuş bir gerçekliği dolaylı olarak yeniden kurma amacını gerçekleştirmesini sağlar. Ancak böylece kurulmuş olan Gogol evreni yer değiştirme hareketiyle anında gene pamparça, paramparça olur. Aslında şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gogol anlatısında bir Gogolvari anlatı evreni gerçekliği var. Bunu her yazarda bulmanız çok da mümkün değil. E, çünkü e, demin Ölü Canlar'dan söz ederken orada e, bir e, gene paragraf size aktarmak istiyorum. Sen nereye uçuyorsun? Rusya'ya mı? Bana yanıt ver. Kadın yanıt vermiyor. Arabanın çıngırakları büyüleyici bir ezgi tutturuyor. Hava parçalara ayrılıp rüzgara dönüyor. Yeryüzündeki her şey hızla yanından geçiyor. Diğer halklar ve uluslar kaygılı, kaçamak bakışlarla yoldan çekiliyorlar. Aslında Gogol'ün evreni, demin annesine yazdığı mektuptaki o çok kültürlü, çok kimlikli, yarı batılı, yarı Asyalı toplumun ruhunu yansıtan bir evren. Bu evrenin ne olduğunu da Ölü Canlar bize çok iyi anlatıyor. Müthiş bir imgelemi var. Neyin için e, anlattığını görüyoruz. E, hatta diyor ki edebiyat dışında yaşamım yok benim. E, dindar biri aslında. Ama o dindarlığı bir anlamda e, yapıtında kullanmak yerine onu kendi münzevi yaşamının bir tutamaçı ya da sığındığı bir yer olarak görüyor.